Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Yani bakın dün Rusya'da, Almanya'da ölüm sayıları çok yüksek sayıda olduğu açıklandı. Yani ne oldu yani? Almanya'nın ışıltısı mı kayboldu? Ya da Rusya çöktü mü yani? Gelelim hala ölüm sayısı ile ilgili açıklama çabasını da üzülerek takip ediyorum. İstanbul'da geçen seneyle Kasım ayıyla bu sene arasında son 10 günde 2 katından fazla ölüm sayısına ulaştık. Geçen seneyle bu sene arasında başka bir bulaşıcı hastalık yok ki, bir tek Covid var. Yani geçen sene ile bu sene arasında başka bir bulaşıcı hastalık varsa açıklasınlar. 2 katını aşan vefat sayısı var ve hala böyle bir çaba gösteriyorlarsa üzülüyorum. Yapmasınlar bunu. Süreci şeffaf yönetsinler. Geçmişe dair verileri de açıklayacağını söyledi Sayın Bakan. Bekliyoruz. Onu gördüklerinde aslında durumun daha vahim olduğunu da daha iyi anlayacağız. Bu bağlamda ben süreci daha bütün toplumun hissedeceği bir şekilde açıklayarak ve açıklıkla yönettiklerinde galip geleceğimizi, bu virüsü hep beraber yeneceğimize inanıyorum. Bizim sayımız 450'lere doğru yürüyor. Yani yetiştiremiyoruz. Ben şimdi ne yapayım yani? Susayım mı? Yutkunayım mı? Ben uyuyamadım ki gece.
Yine Mezarlıklar Daire Başkanlığı'nın son verisine göre sadece İstanbul'da bulaşıcı hastalıktan hayatını kaybedenlerin sayısı 211. Sağlık Bakanlığı'nın tablosuna göre ise aynı gün Türkiye genelindeki vefat sayısı 161. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çarpıcı bir personel ilanı açtığı ortaya çıktı. Acilen cenaze imamına ve cenaze yıkama personeline ihtiyaç duyan belediye son başvuru tarihini 26 Kasım olarak belirledi.
Bu konuda benim dilimin kemiği yok çünkü ben konuşmazsam ne yapacağım yani?